Arkadaşlar şu anda sizlere A D yüz altı S serisi yeni aldığım kamerayı tanıtımını yapacağım. Dijital mikroskop. Cihazımız bir adet ana gövde, yani kamera sistemi, bir adet, eee, kameranın yukarı ve aşağı doğru inmesini sağlayan bir aparatı, bir adet tabla, bir adet sadece kameraya girecek bir U S B, yani cihazın, eee, beslemesini yapmak için bir adet adaptör, bir adet de hem cihazın kendi tablasına ait ışık kaynağını hem de kamerayı besleyecek, ışığın arttırma ve eksiltmesini sağlayacak ve kapanması için bir tuş sistemi vardır. Cihazımızın içerisinde, eee, bir yani harici bir beslemenin dışında bir, e, içerisinde şarj, şarjlı bir pil sistemi yoktur. Eee, bir adet besleme U S B girişiyle U S B mini ve bir adet de harici, e, bellek yuvası bulunmaktadır. Cihazımız, e, yedi yüz yirmi H D ve bin seksen F H D, e, dışarıya görüntü vermektedir. E, burada cihazın, bakın şuradan tutmanız gerekiyor plastik. Bu çevirdiğiniz zaman yerine oturmakta. Şuradan bunu direktmen çıkarmanız gerekiyor. Cihazın bu tarafında beyaz Made in China yazan bir plastiği vardır. O plastiği çıkaracaksınız. Buraya üç M yazan çift taraflı bantı var. Bantı yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra ortası bağımsız çıkmakta ve sonra çevresindeki bu bantı çıkardığınız zaman şu kamerayı koruyacak, e, cam malzemeyi yapıştırıyorsunuz bu şekilde. Daha sonra cihazımızın kurulmadan önce bu gerekli aksesuarlarını bakın buraya tam oturtturduktan sonra bakın bu tık sol tarafa çevirdiğiniz zaman bu sesi duyduğunuz zaman tamam, cihazımız şu anda kullanıma hazır. Şu anda ölçümünü yapacağız. Cihazımızın, eee, yukarı ve aşağı götürme aparatı gördüğünüz gibi on beş santim, Tablamızın boyuna uzunluğu on altı santim, enine uzunluğu da on buçuk santim. Sadece bunda beğenmediğim şey şurası oynanabilir de yapılabilirdi. Bunu ben kendim sonradan kendim ekleyeceğim cihazıma. Boyun aparatının bakın şurada bunun daha rahat gitmesini sağlayabilirsiniz. Ee, ben bunu birazcık sertleştireceğim. Bakın bu şekilde daha yavaş aşağı şey yapmasını istiyorum. Daha sonra cihazımızın tabloya montesini getirdiğimizde bakın sağa dönüyor. Bunu şuraya getirdikten sonra alttaki siyahı çevirip buraya sabitlemesini yapıyorsunuz. Burada iki tane vidası var. Kamerayı yerleştirdikten sonra sabitlemek için. Burada siyah bir aparatı var. Buraya oturtulmasını sağlıyoruz. Burayı sağladıktan sonra buradan emin olmanız gerekiyor. Tam oturması lazım. Daha sonra buradan vidalarla cihazımızı tablomuza monte ediyoruz. Ben burada kumandalı U S B girişimi kullanacağım. Bakın buraya cihazımızın ışığını kontrol etmek için girişini yaptık. Daha sonra U S B'ye girişini yaptık. Cihazımızı çıkışımıza vereceğiz. Harici powerbank'imize bağladık. Şu anda cihazımız çalışmakta. Bir adet de adaptörümüz var. beş volt iki amper veriyor. Cihazımız şu anda e, harici belleği taktığımız zaman bir beş saniye bekliyor. Bakın şu anda cihazımız kullanıma hazır. Öncelikle şunu belirteyim. Ben e, cihazımızın
Dur dur dur, kapat.
bir adet de kumandası gelmekte. Kumandayla ışık Ee, buradan görüntüyü ve kamerayla fotoğraf çekimini sağlıyorsunuz. Burada kendi ışığını azaltabiliyorsunuz. Bakın önde. Şu üstünde direkt kamerayı kumandayla kullanabiliyorsunuz. Burada ışığı, bakın buradaki kumandayla azaltıp yükseltebiliyorsunuz. Cihazımızı bununla buradaki tuşla kapatıp açabiliyorsunuz. Kullanım açısından kolay bir cihaz. Şu anda cihazımızı bir yaprak, bir devreyle incelesin, incelemesini yapacağız. Şu anda bir yaprağı bıraktık. Cihazımızı biraz aşağı indiriyoruz. Yani en ince ayrıntısına kadar bakın şu anda görüyorsunuz. Şu anda gözle bu e, yaprağın üzerindeki kılları görmeniz emin olun çok zor. Ama cihaz kılları en ince ayrıntısına kadar göstermekte. Ben özellikle kameranın görüntü kalitesini çok iyi buldum. Burada bakın zoom'la bakın arttırıyorum şu anda. Bakın. Ve buradan görüntüyü netleşti. Bakın şu anda yaprağın üzerindeki noktaları görüyorsunuz. Yani ve aradaki bakın mesafe yani bayağı da bir kaç santim var arada? beş santim var. Daha da yakınlaştıracağım sizler için. Bakın daha da yakınlaştıracağım. Zoom'u da şu anda beşinci boyutunda. Bakın yakınlaştıracağım. Bakın bakın şöyle. Süper bir. Bakın şu anda noktaları görüyorsunuz. Ya, ya şu anda siz bunu büyüteçle baktığınız zaman en, bakın şu anda cihazın üzerindeki kıllar. İncelememize devre ile devam edeceğiz. Şu anda bakın bir devre yolu. Yükseltelim bunu biraz, biraz yükseltelim. Zoom'unu azaltalım biraz.
Şu anda netleştirme olayını yaptım. Ya ben özellikle cihazın görüntü kalitesini çok yerinde buldum. Sadece şu tablanın öne ve arkaya oynama özelliğinin olmasını isterdim. Ve buradaki görüntünün öne ve arkaya oynamasını isterdim. Tabi bunlar bu eklenebilir. Ben bunu kendim ekleyeceğim. Fiyat, kalite, performansı açısından bayağı iyi buldum. Yani cihazın bin iki yüz zoom yazan versiyonları var. Yani başka markalarda. Bu görüntü kalitesi, yakınlaştırma olayında bana göre diğerlerinden fevkalade iyi. Bakın şu anda uzaklaştırdık. Şu anda yazıyı, şu anda devrenin üstünde. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Şu küçük devrelere bakacağız şu anda. Bakın küçük devreler. Bunu iyice görüyoruz. Şu anda netleştirmesini yapacağım. Bakın bak iyice yakınlaştıracağım. Bakın bayağı bir yakınlaştıracağım şöyle. Şu anda üç buçuk, bakın beş zoom'da. Yani normalde gözle seçemeyeceğiniz bu devre elemanlarını bakın şurada görüyorsunuz ve şu anda bakın bu alttaki oynayan tarafla da netleştirme işlemini yapıyorsunuz. Bakın şurada şu anda. Özellikle elektronik işlemlerle uğraşan arkadaşlarımın fevkalade işini göreceğini düşünüyorum. Cihazın e, harici bir belleği bulunmakta. Cihazla bakın fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şu anda bakın fotoğrafını çektim. Buradan bir tane daha çektim. Şurada M dediğiniz zaman çektiğiniz fotoğraflar, bakın diğer çektiğim fotoğrafım. Bakın şöyle. Şöyle. Bakın ikinci fotoğrafım, üçüncü fotoğrafım, dördüncü fotoğrafım. Okey dedim.
Cihaz, cihazımız yani harici olarak bilgisayara bağlantısı bulunmamaktadır. Ee, onun dışında e, cihaz verilen, yani alırken benim incelemelerimde gördüğüm özelliklerini e, bayağı bir üstünde yerine getirmekte. Tercih ettiğim bir cihaz ve sizler de bana göre tercih edebilirsiniz. Tam bir fiyat performans ürünü ve dışarıda bulunan diğer markalara göre de yani Türkiye'de satılanlar için e, fiyat skalasında ve hizmet skalasında ortanın üstünde tercih edilebilir bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Kolay gelsin.